Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partide genel başkan olan Kemal Kılıçdaroğlu, ki bu birinci ünlem bu hikayede, acaba bu yaptığı görüşmelerden dolayı ittifak olduğu H D P'den, bu da ikinci ünlem, tepki almıyor mu acaba? Meral Akşener de umarım Türkiye'nin kendi ülkesi olduğunu hatırlayarak karalama çalışması yapmaktan vazgeçer artık. Her durumda suçlayacak bir şey aramaktan vazgeçip bulamadığında da asılsız iddialar ortaya atmaktan vazgeçerek başlayabilir mesela. Diyanet İşleri olunca konu aynı iddialar birkaç kez atılıyor ortaya çünkü. Isıtıp ısıtıp koyuyorlar önümüze. Biz yine yalanlamak için bekleriz arkadaşlar. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta da sizlerle birlikte gündem değerlendirmesi yapmak için yeniden buradayız. Ya videolara bakıyorum da beraber ne çok zaman geçirmişiz. Günden güne bize verdiğiniz destek büyümüş. Bütün mesaj ve yorumlarınız için bir kere de buradan teşekkür etmek istiyorum. Lafı da daha fazla uzatmadan yalanları görelim bakalım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır anneleri ile görüştüğü iddia edilmişti geçtiğimiz günlerde. Belki görenleriniz olmuştu. Tabii ki reklamları yapılmıştı bu durumun. Bu haberi görünce direkt şunu düşündüm. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partide genel başkan olan Kemal Kılıçdaroğlu, ki bu birinci ünlem bu hikayede, acaba bu yaptığı görüşmelerden dolayı ittifak olduğu H D P'den, bu da ikinci ünlem, tepki almıyor mu acaba? Ama gelin görün ki arkadaşlar zaten olmamış böyle bir görüşme. Kendisi ansızın annelerimizin kaldığı yere baskın düzenler gibi gitmiş. Ailelerimiz de aşağıya inip bu görüşmenin burada olmayacağını, olmaması gerektiğini söylemişler. Sonrasında da çat kapı gelen Kılıçdaroğlu'na görüşme saati ve yeri vermişler. Totalde bir dakika süren bir konuşma bile değil yani. Tam da bu esnada orada çekim yapılarak haber yapılması ne enteresan değil mi? Adeta müneccim işi. Durumun siyasi işleyişten uzak olması bir yana dursun. Gerçekten ansızın çat kapı bu şekilde bir görüşme talebi hangi etiğe sığar bilemedim ben. Bu gururlu annenin gerçekleri anlattığı telefon konuşması her şeyi gözler önüne seriyor zaten.
Ailelerin sizle görüşmek istemediğini ve Kemal Bey'e de çadırın önüne gelmesi e, durumunda e, açıklama yaptım. Dağıldık. Orada bir dakika görüşme olmadığı halde bunu kocaman bir şeymiş, şerefmiş gibi göstermenizi kabul etmiyorum. C H P bir kere daha bugün alçak yüzünü göstermiştir. Şu anda da C H P il başkanlığının önüne gidiyorum. Varsa bir erkek yiğit oraya gelsin bana. Siz gelmiyorsunuz ya, benim yüreğim size karşı durmaya yetiyor. Yeter artık.
İnsanlar bu konuyu bile şova dönüştürüyorlar ya, işte ben bunu asla aşamıyorum. Yazık. Artık insanlığa yazık. Gelsin ikinci iddia. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye ağzını bile açamıyor Ukrayna-Rusya meselesine şeklinde bir iddia attı ortaya. Nedeni de bizim Rusya'ya bağımlı olduğumuzmuş.
Enerjinizin önemli bir noktasını bağlamışsınız. Bir de üstüne üstlük nükleer enerjinizi de ona bağlamışsınız.
Yani bütün yumurtaları aynı sepete koymuşsunuz.
Dışa bağımlıyız burada.
E, dışa bağımlılık var zaten ama çoğunluğunu Rusya'ya bağlamışsınız.
Rusya'ya aşırı bağımlı.
E, Putin'in karşısında öyle bir ilişki biçiminiz var ki ağzınızı açamıyorsunuz.
Yani Türkiye ne yapmadı acaba diye soruyor insan kendi kendine. Görüşme deseniz yapıldı. Başta Rusya'ya karşı tepki de gösterildi. Gelin daha detaylı izleyelim. Bu süreçte Türkiye neler yaptı?
Sayın Genel Sekreter Stoltenberg'le yaptığımız net görüşmelerimiz var ve bu görüşmelerde de NATO'nun tavrı konusunda belirlediğimiz tavrımızı onlara da iletmiştik. Bugünkü toplantıda da tüm liderlerin duruşunu görerek biz de kendilerine duruşumuzu açıklayacağız. Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü korumak için verdiği mücadeleyi desteklediğini biraz önce görüştüğüm Sayın Zelenski'ye de tekrar ifade ettim.
Meral Akşener de umarım Türkiye'nin kendi ülkesi olduğunu hatırlayarak karalama çalışması yapmaktan vazgeçer artık. Her durumda suçlayacak bir şey aramaktan vazgeçip bulamadığında da asılsız iddialar ortaya atmaktan vazgeçerek başlayabilir mesela. Hemen gelsin bir diğer iddia. Yine bir gün uyandık ve Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Londra'dan ev aldı haberiyle açtık gözümüzü. Hakikaten taktılar. Yok Amerikan hastanesinde tedavi gördü. Yok Londra'dan ev aldı. Diyanet İşleri Başkanlığı basın müşaviri Burak Orhan açıklama getirdi konuya hemen. İddialar yalandır, iftiradır. Tamamen hain yapının algı operasyonudur. Böyle bir satın alma asla olmamıştır diyerek iddiayı net bir şekilde yalanladı. Ama bakın görün, bir iki ay sonra tekrarlanır bu. Diyanet İşleri olunca konu aynı iddialar birkaç kez atılıyor ortaya çünkü. Isıtıp ısıtıp koyuyorlar önümüze. Biz yine yalanlamak için bekleriz arkadaşlar. Gelelim bir diğer iddiaya. Ya bu hakikaten çok enteresan bir iddia. Ben diyorum ya, insanlar çok hafife alıyorlar bu dijital çağı. Söylenenler öyle silinip gidiyor sanıyorlar sanırım. Yok yok, kabul edin artık. Öyle bir çağ değil bu. Kendisi Habertürk'ten Bengüsü Karaca'ya SİHA'ları ilk destekleyen benim iddiasında bulundu. Fakat aynı Kılıçdaroğlu SİHA ve İHA'lara oldukça tepkiliydi. Hatırlarsınız diye düşünüyorum. Gelsin video hatırlayalım.
Ha şu olabilir. Terör örgütüne destek vermiş olabilirler, terörü desteklemiş olabilirler, başka bir şey yapmış olabilir.
Terörist olabilirler belki.
Ya terörist ol ama orada silah olması lazım o zaman.
İşte bu bizzat kendisi değil mi? Ayrıca kendisi attığı asılsız iddialar nedeniyle üretici firma Baykar'a tazminat bile ödemişti iki bin on sekiz yılında. Gördüğünüz gibi bu da iki bin on sekiz yılında Baykar'ın yaptığı açıklama. Diğer bir iddiada ise yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu operasyonu yapılmıyor iddiası. Türkiye ile ilgili yapılabilecek en lafta kalan iddialardan biri olabilir bu arkadaşlar. Elimizi ne zaman habere veya gazeteye atsak karşımıza yakalananlarla ilgili bilgiler çıkıyor. Bunun görülmemesi imkansız yani. Zaten narkotik suçlarla mücadele cezaevlerinde uyuşturucuya bağlı yüz binin üzerinde tutuklu olduğunu bilmeden baronlara ve satıcılara operasyon yapılmadığını ileri sürmek teşkilatımıza iftiradır Şeklindeki açıklamayla iddiayı yalanlamış. Geçelim diğer iddiaya. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Hatay'da doğan dört çocuktan üçünün Suriyeli olduğu iddiasında bulunuyor. İddiayı hangi verilere dayandırmış bilemiyoruz gerçekten. Zira böyle bir bilgi hiçbir yerde yok. İçişleri Bakanlığı Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, Türkiye'de doğan Suriyeli bebek oranı yüzde sekiz, Hatay'da ise dörtte birdir şeklinde gerçek verileri ortaya koyarak iddiayı kesin bir dille yalanlamış zaten. Artık herhangi bir iddia ortaya atmak için inandırma amacı bile gütmüyorlar. Eskiden sahte görsel falan düzenlemeye çalışıyorlardı. Şimdi ona bile gerek kalmıyor. Kim kimi seviyorsa onun haberini koşulsuz şartsız yayıyor. Çok enteresan ya. Taraftar olma durumu o kadar koşulsuz şartsız bir haberciliğe yol açtı ki inanması çok güç bir durum. Ya bu arada koşulsuz şartsız yayma olsun, yalan habercilik olsun, bunlardan bahsederken aklıma ne geldi? Sizden de mesajlar gelmişti konuyla ilgili. Açıklama getirelim hemen. Özlem Gürses ve Emin Çapa sizinle mi başlıyor diyenleriniz olmuş. Halk T V'den çok sizde görüyorduk falan demişsiniz. Sakin olun arkadaşlar. Biz kaynağı belli olan haberleri yapmaya devam edeceğiz. Kendileri de bakalım buradan nereye geçecekler. Arkadaşlar, Muğla'da bir doktor ve uzman çavuş arasında yaşanan olaylara şahit olduk. Durumu başta uzman çavuşun doktora hakaret ettiğini ve buradan da tabii ki sağlıkçıları kışkırtmaya yönelik başlıklar atarak sağlıkçıları ayaklandırmaya çalıştılar. İzleyelim bakalım yeniden videoyu.
Kağıt benim değil mi? Dosya benim değil mi? Vermiyorum ben. Resmi olarak onları bıkmam bile zaten. Ya vermiyorum. Evrak benim evrağım. Tamam. <clears throat> Ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tamam. Mehmet bir kağıt al. Mehmet bir kağıt al. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Elimdeki
Gördüğünüz gibi olaya ilişkin kamera kayıtlarında doktorun uzman çavuşu darp ettiği açıkça görülüyor maalesef. İşin diğer kötü tarafı kayıtlarda aynı doktorun başka bir hasta yakınına karşı olumsuz davranışları da ortaya çıktı. Kendisiyle ilgili gerekli işlemler de başlatıldı zaten. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan veya yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda artık her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.